Merhaba arkadaşlar. Ee, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir. Ee, arkadaşlar bugün sizlerle beraber güzel duvar kağıtları e, nereden bulunur? Yani nasıl güzel duvar kağıdı kullanılabilir? Nereden alınır? Nereden yapılır? Size onu göstereceğim. Gördüğünüz gibi benim bu duvar kağıdım şu anda kullandığım bu. Ben de bundan bayağıdır kullandığım için sıkıldım. Artık değiştirme vakti geldi yani. Arkadaşlar e, dün kanalımın ilk videosunu atmıştım. Hiç izlenmemiş. E, bakarsanız görürsünüz zaten. Yani hiç izlenmediğini görünce çok üzüldüm. Yani çok e, bayağı bir ümidim kesildi dedim bari bir iki kişi bari izlese. Ama hiç izlenmemiş arkadaşlar. İnşallah umarım bu video izlenir. En azından bir like bile gelir. Ee, en azından bir like bile gelse ben çok mutlu olurum arkadaşlar. Yani video izliyorsanız kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Şimdi videoya geçelim arkadaşlar. Ee, Google Chrome'u açıyoruz. Buraya arkadaşlar M S I yazıyorsunuz. Gördüğünüz gibi duvar kağıdı H D ben yazmışım. Aynı bir şekilde yazın arkadaşlar. <clears throat> Ee, M S I Türkiye buradan mı giriyordum ben? Bir dakika. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi M S I Türkiye'ye giriyorsunuz. Ondan sonra bakın burada çok güzel duvar kağıtları var. Biz de değiştirelim hatta. Güzel bir tane bulalım. Ee, hepsi güzel arkadaşlar. İnsan seçmekte de çok zorlanıyor. Bakalım. Burada az varmış ama diğer sayfalarda da çok olabilir. Çıkalım buradan bir. Şuna geçelim. Gördüğünüz gibi zaten bir sürü site var arkadaşlar. Buradan M S I yazarsanız çok güzel duvar kağıtları gördüğünüz gibi bulabilirsiniz. Ee, bakalım. Benim kullandığım burada görüyorsunuz. Şu da güzelmiş aslında. Crysis üç diyor. M S I Notebook. Bakalım. Daha önce de ben hepsine baktığım için artık hepsini ezbere biliyorum resmen. O yüzden biraz değişik geldi gözüme. Şu olabilir aslında, indirelim bunu. Ondan sonra gördüğünüz gibi arkadaşlar indirelim dedim bir anda. Fotoğrafın üstüne geldiğinizde burada indirme butonunu görüyorsunuz. Buradan indirebilirsiniz. Şu da güzelmiş aslında. Bakalım. Aa, bu arada arkadaşlar aşağı inerseniz M S I'den daha farklı gördüğünüz gibi Windows falan. Burada değişik değişik duvar kağıtları kafanıza göre takılırsanız bulabilirsiniz arkadaşlar. Biz şu duvar kağıdına bir bakalım nasılmış, güzel miymiş. Gelelim indirilenlere geliyoruz. Şunu bir kullanayım ben. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Bence bayağı hoş oldu, güzel oldu. Aynen. Bayağı hoş ve güzel oldu. Bunu kullanırım artık. Ee, bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Dediğim gibi dünkü attığım video hiç izlenmedi. İnşallah bu tutar, bu izlenir. Videoyu e, izliyorsanız yorumlara yazı yazarsanız e, çok mutlu edersiniz beni. En azından keşfete düşüyor mu ya da karşınıza çıkıyor mu ondan emin olmak istiyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.